Bu yapmış olduğumuz arıcılık kursumuz dokuzuncusu nasipse burada gerçekleştireceğiz. yüz on katılımcıyla beraber üç aylık bir süreç içerisinde hepiniz birer arı yetiştiricisi olarak inşallah buradan çıktığınızda kendi kovanlarınızla beraber arılarınızı yetiştireceksiniz. Bugün hepiniz burada geldiniz ve şu an çağımızın da bulunmuş olduğu hem ekonomik hem doğal anlamda pandemiyle beraber aslında öğrenmiş olduğumuz doğal gıdanın değerinin ve öneminin ne kadar olduğunun hepimiz farkına vardık.
Bornova önemli demiştik. Yani arıcılık açısından da çok önemli. E, e, Sayın Başkanım e, yardımcımız da söylediği gibi e, arıcılık yönünden florası da çok güzel bir e, Bornova. E, on bir köyü var olarak biliyorum ben. Yani arıyla uğraşmak için de güzel bir e, çevresi var, florası var. Yani e, çam balı üretim alanları var. E, yine aynı şekilde e, hayıt dediğimiz e, önemli nektar veren e, çalı grupları var. E, mesela e, geçen e, yıl gitmiştim bir ara, bu e, Aşık Veysel regülasyon alanı var. O bölgede bile birçok arıcı vardı. O çerçeve. Yani şimdi kovan olarak düşünürseniz, şurası şey, yani e, şöyle ta tanıtırsak, şurası e, kuluçkalık. Şurası ballık kısmı. İki katlı olarak düşünüyor kovanı. Böyle iki katlı kovanımız olduğu zaman aşağı yukarı, yani şöyle dolu bir kovana bir teneke bal alabiliyorsunuz. Genelde bizim e, ülkemizde Muğla'da olsun. Muğla çok e, yani e, arıcı sayısı en fazla olduğu yerlerden bir tanesi Muğla, ikinci Ordu, e, üçüncü Adana gibi böyle bir sıralanıyor. Samsun var, Aydın var. Biz de altıncı sıradayız. Kovanın şeyi var burada. E, uçma tahtası şöyle bir bahsedersek. Kovanın giriş deliği, e, uçma tahtası, dip tahtası diye geçiyor. Şurası kuluçkalık, yani kuluçkalık e, arı şey yapıyor, yavru yapıyor burada. E, hatta bunun üzerine e, bu da ana arı zirvesi. Mesela koyarsanız buraya, e, ana arı yukarı çıkmıyor, aşağıda kalıyor. Balı daha rahat e, alabiliyorsunuz alt, alt katta. Arı yukarı çıkmadığı zaman üst katı da ballık olarak e, hasat edebiliyorsunuz. E, tabii teknolojiler hızla ilerliyor. İşte fırça kullanırken ne kullanacağız? İşte körük kullanacağız. Bunun içerisinde ne yapılır? Zaman içinde bunları daha geniş detaylı anlatırız. E,
Başkanım gelin. Sonunda bulduk şu. Bütün kovanın yöneticisi şu. on altı günde dünyaya geliyor annearı. on altı günlük bir yaşam süresi var. Bütün koloni bundan ibaret.
Değerli Bornovalılar, herkese merhaba.
Bornova merkezdeki Celal Altınay Kent Market'teyiz. Kayadibi köyünden bal sağdık. Birçok köyümüzden vatandaşlarımız için birçok ürünü topluyoruz. Onları da kent marketlerimizde vatandaşlarımıza en uygun düşük krediyle kendilerine teslim ediyoruz. Sağlıklı organik ürünlerimizi köylerimizden toplayıp vatandaşlarımızla buluşturmaya devam edeceğiz.